Değilim. Sana mı?
Sen mi açtın onu? Biri mi attı?
Yo. Biri attı o zaman. Yanımda adam var.
Hayırdır iş.
Silahım yok.
Hayırdır inşallah. Evet, biri deniyor bana. Evet,
Ben buradan uzuyorum. Silahım yok.
biri bana deniyor abi. Neredesin peki sen üstad? Aa, gördüm.
Geldim dayı.
Ay! Kafamı patlattım be. Yani eve geçmiş. Gel gel gel.
Geldim ben de.
Dikkat et, adam aşağıda. Evet, yanıma geliyor.
Hangi ev abi? Bana konum bildirirsen. Geldim.
Gel gel gel.
Hangi evde ama? Hangi ev?
Benim evimde ya.
Aşağıda mı?
Geldi. Öyle gelmeyeceksin abisi.
Ben bayılttım ha. Aşağıdan bayılttım.
Öyle gelmeyeceksin abisi.
Öylesine bir atayım dedim.
Adam. Arkadaşı bunun o zaman.
Gelmez buraya, gelmez. Çok seri, çok seri. Arkaya atlıyorum.
Solda arkadaşı. Burada burada burada. Bomba attı.
Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel abi. Şuraya gel.
Şimdi hareket etmem riskli. Neyse.
Nerede?
Duvardaydı en son.
Arkadaki kulelerde adam var. Arkadaki kulelerde adam var.
Her yerde adam var.
Ortada kalmayalım.
Her yerde adam var. Nereye atladık böyle ya? <clears throat> Gel gel. Bu arkadaşının kartını alacak ama mecbur gelecek. Burada burada. Ses kasmıyor mu usta ya sen? Ses kasmıyor mu ya?
Burada deme. Sen hiç işaret atmıyorsun. Burada diyorsun, nerede olduğunu anlamıyorum.
Doğru. Burada ama sarı çizmeli Mehmet Ağa. Mehmet Ağa. Kap. Abi alırsın onu.
Las kardeş, istersen gel beni al buradan abi.
Çok geç.
Ya geç tabi, dalmışsın çünkü. Haydi. Haydi alırsın.
Dur. İndireyim öyle geleyim. Tamam, ondan hayır gelmez artık. Kalecilik. Kalecikliler mi?
Tuhaf bir ismi var arkadaş.
Kalecikliler.
Bir kişi daha kaldı bunların arkadaşı. Acaba beraber mi atladılar?
Arka kule. Yapalım da o kuleyi basmak lazım.
Gidelim. Nerede kule ya?
Şunu yok işaretledim. Kurşun lazım bana biraz.
Gidelim.
15 tane var.
Ne kurşunu?
Kurşunum yok. 7.60.
Bende de yok.
Evet, mübarek güzel bir kule.
Dolu.
Ya bura boş kalmaz ki zaten.
Gördüm.
Nerede?
Yok.
Ses vermiyorlar ama.
Yok yok değil. Adam değil.
Kimse olduğuna emin misin?
Az önce biri sıkıyordu.
Allah Allah. Adam var.
Var.
Varmış varmış varmış.
AVM var. Dedim o AVM'yi.
Neredesin abisi? Bir kişi mi?
Ne bilmiyorum.
Şuradan çıkabiliriz. Ha, çıkamazmışız.
Neredesin?
Karşındayım.
Gelsene.
Dur. Bir tık yavaş. Tamam.
Yavaş yavaş yavaş.
Harikasın. Asil Team Gaming. Kar var burada, alacaksın.
M24 var.
O zaman ben sniper alıyorum, sen şey alırsın. Neydi onun adı?
Aynen bu sefer öyle olsun. Sen ne var dedin? Ha kar mı? Aşağıda AVM var ya, M24 alma.
Niye aldım ki? Cahilleme ver reis.
Estağfurullah.
Dörtlüyü almayacağım mı? Dörtlü RPG.
Bir tane AVM var.
O mermilerini alırım.
İki tane AVM var. Laz, lazer güdümlü. Onu alırım.
Mermileri attım ben. RPG mermilerini. 7.62 attım.
8x attım.
Bu arada da
Yok bana 556 lazım.
dörtlü RPG var ha. O adamın silahı neydi? İlk silah.
Bana 550. AK'ydi galiba.
Vallahi ben almam lazım çünkü bende de mermi sıkıntı.
556'yı bana at o zaman.
Atarım indiğim zaman. Gel al, buraya bıraktım.
Tamam.
29 tane var zaten de.
Hadi gidelim.
Şu silahı alıp geliyorum. Niye yer yok diyor bu.
Bir tane şey lazım bana. Holo lazer.
Var burada bir sürü var.
Bir tane alsana bana.
Şuradan adam geliyor sanki.
Dur dur dur. Lazerle vurayım onu, dur.
Lazerle ne vuracaksın onu ya?
Nerede?
Lazerle nasıl vuruyorsun böyle?
Çok güzel gidiyor ya. Hareket sen kontrol ediyorsun. Bak. Mesela sola gidiyor şimdi. Gördün mü nasıl manevra atıyor?
Ben niye yapamadım onu? Ben demek kullanmayı bilmiyorum.
Bak şey yapacaksın. Dürbünü açacaksın. Dürbününü açacaksın.
Hı.
Sonra sağa sola hareket ettireceksin. O kadar. Ben şey almadım.
Ha.
Kolu almadım.
Ben de atarım sana.
Tamam. İleride sandık açılıyor. Onu da alırız. Var mı adam?
Gözükmüyor.
Böyle bir tur atıp böyle gelelim ya.
Manevra mı yapacağım? Füze.
Hmm.
Ha tamam.
Nerede ki bu?
Nereden geldi görebiliyor musun?
Yok.
Galiba gördüm.
Nerede? Evde mi? Mantık.
Bir 100 metre arkasında araba mı var? Ne var orada?
Yok.
Nerede bu? Sol tepe mi? Ops.
Abi neredesin ya?
Solda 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 solda.
Marked a location. Watch out!
Benim açım yok burada.
Watch out! Watch out! Watch out!
Soluna sola geçsene.
Bir dakika.
Ağaçta bak.
Watch out! Watch out!
İnme inme inme. Hadi.
Mermi bitti. Değiştiriyor.
Hayır.
Ne oldu?
İnmeseydin.
Ben ineceğim sandım.
Niye indin?
İndireceğim sandım. Aa, burada sıktığım mermiler benden gitmiş. Dur bir çıkarsa alırım.
Yan yana durmayalım. Nereye gitti lan o? Ben biraz arkadayım.
Orada kimse yok herhalde, ölürdü çünkü.
Var ya. Allah Allah.
Abi taşa geçmiş, taşa.
Hangi taş?
115 taş.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bir tane vurdum.
Ağzının üstüne bir tane vurdum.
Helikopter pert.
Bir daha bakarsa gitti zaten. Sen nereye sıkıyorsun?
Bura değil mi?
Abi şura şura.
Ha 115 tamam.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Evet. Ha tam orası.
Siyah mı geliyor? Siyah mı bu?
Hayır düşürdüm. Siyah değil ya bu.
Ha, siyah sandım. Güzel. Al al.
Bir tane bomba fırlattım. Dikkat et. Şurada. Evde herhalde arkadaşı. Nerede? Sen lootla, ikimiz aynı anda durmayalım. Arkadaşı bunu bırakmış olamaz. Olabilir, olamaz.
Nereye gitti o ya? 4x'i sen mi aldın?
Araba.
Araba geldi. Güzel. Çok güzel. Sık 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 sık.
Gel abi gel. Mermin var mı?
Biraz boş sıksaydın. Yardım et. Al beni al beni al beni.
Benim mermim yok. Kalkarsan direkt adama sık çünkü hiçbir şeyim kalmadı. 7.62 bitti helikopter yüzünden.
Tamamdır. Sağa geç biraz sağa geç. Aynı yerde durma.
Var mı 7.62 hiç?
Yok hiç yok.
Aha.
Bekle bekle ben siyah siyah göndereceğim.
Gönder abi gönder, siyah gönder. Harika. Çok seviyorum bu siyahı ya. İyi gönder abi. İyi gönder abi.
Patlatmasalar.
Harikasın abi. Öldü. Öldür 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 öldür. Eline sağlık.
Vallahi kimse kalmadı gibi. Tamam kimse yok.
Nerede onun lootuna bak bakayım.
Şu an benim karakter buga girdi, hızlı koşmuyor.
Aa, burada iki kişi ölmüş.
Hızlı koşmuyor benim karakter.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Şurada fişek atmışlardı.
Watch out! Watch out!
4x'i ben attım ha. Bana lazım değil 4x.
Ya ne oldu bu karakteri şimdi? Yatılmıyor, eğilmiyor, hiçbir şey yapmıyor.
Allah Allah. Bir kapat aç.
Hı hı. Oyun sonu. Evde yapsam mı acaba?
Vallahi bence yap. Sıkıntıya girmeyelim.
Aa, hiçbir şey yapmıyor. Eve varana kadar.
Düzeldi mi? Hop. Şimdi sesin mi gitti şimdi?
Heh,
<clears throat> Düzeldi mi?
güzeldi düzeldi. Var mı hareket?
Yo. Ha bak orada bir şeyler var. Ha bak.
Hava saldırısı var.
Orada bir şeyler var.
Bana deniyor, bana deniyor.
Nerede ki?
Bilmiyorum.
Gördüm.
Bir silah göndermedim mi?
Bir daha bakar mısın? Bir daha bakar mısın? Abi ne var kafanda sen ya? Gönderme.
Çok güzelsin.
Öldü, aldım.
Gönderdim artık. Dur bakayım başka yerde adam var mı?
Var sanki, ses var. Aha düştün.
Lan beni mi bayılttı?
Sen haberin yok mu?
Aa. Aa, siyah da yok.
Bekle dur.
Ulan siyah da boşa gitti ya. Bu taraftan sıktı.
Marked a location.
Yok, gördüm nereden sıktığını. AVM ile alırım onu ben. Neredesin sen?
İşaret at.
Denize mi atladı? Ya abi arkadaşı. Arkadaşı bize yaklaşıyor ha. Kendi ağaçta.
Nerede?
<clears throat> 215 ağaç.
Hangi ağaç?
Bir tane vurdum. Yalnız arkadaşı sağ aşağıdan geliyor. Dikkat et, denizdeydi.
Şu ağaç mı?
O abi ağzında patladı be. Reis bak yine söylüyorum. Bir tane arkadaşı denizden geliyor. Dikkat et.
Yalnız 5 kişi var oyunda ha. Sadece oraya odaklanmayalım.
Evet.
Derken.
O arkadaş nerede? O arkadaş. Gördüm.
Abi burada da adam var.
İki kişi var. İki kişi var.
Burada 2 kişi var.
İki kişi var. İki kişi var. Birini düşürdüm.
Çok birine odaklandık.
Ha, kilimi çaldı.
Bayılma, ben bunlara sızacağım. Bayılma. Çok güzel. Arabaya bindi önümde. Aldım birini.
<clears throat>
Öldü.
Kim kaldı? Bir arkadaş.
Son bir.
Gördüm.
Nerede?
Öbür tarafta.